Millet, kadıncağız duramıyor. Elinde de bir şey gördüm ama emin değilim. Film kağıdı olabilir. Ya genç kızlar, ellerinde telefonlar, bip bip bip, kulaklıklar, bip bip bip. Bırakın genç kızları. Çocuklar, annesi altı yedi yaşındaki çocuğu otobüste yanına oturtmuş, kucağına bile alma şeyinde değil. Biz böyle miydik? Ha soruyorum size, böyle miydik? Sonra stadyumdan metroya bindim, metroya da aynı manzara. Kaldı ki benim bindiğim saatlerde, e, saatte yani on iki, e, on, on ikiye on geçe filan gibi saatlerde e, sabah Ege Üniversitesi'ne giden hastaların aşağı yukarı dönüş saatleri. Ve belli, insanlar belli. Bak belli. Orada da aynı şey. Bakın orada da. Yapmayın sevgili anneler babalar. Bakın. Ya çok özür diliyorum ama göründüğünüz gibi Müslümansanız benim güzel dinimin en önemli tarafı beşeri ilişkilere değer vermesidir. Saygı, sevgi, hayvanları, tabiatı, büyükleri, dayanışma ve paylaşmadır. Görüntüyle dindarlık olmuyor. Dindarlık aha burada. Bir de burada. Anlatabiliyor muyum? Dün benim gördüklerim, hani diyeceksiniz Hasan Tahsin sen hiç mi otobüse binmiyorsun? Bilmiyorum. Dün biraz böyle İzmir'i teftiş edesim geldi. Sonra üç yola gittim. Aa üç yol metroda abi e, şey yani kusura bakmayın. Ya, e, yani ben şimdi e, sevgili Sönmez Alev ile dün akşam biraz görüştüm. Ama önümüzdeki hafta kendisini ziyaret edeceğim. E, Hatta ben bunu bir köşe yazısı yazacağım. Metroda acayip bir güvenlik zafiyeti var. Ve bazı duraklarda bu güvenlik zafiyeti kendini net olarak belli ediyor. Bazı duraklarda bir temizlik sorunu var. Ve ben şöyle söyleyeyim, üç yolda e, ben hepsini anlatmayacağım burada ama vatandaşlar ben mesela çok anlıyormuş gibi tamir edilen bir yürüyen merdiveni incelemeye kalktım. Çok komik bir şeydi. Yani şey de beni böyle mühendis falan zannetti oradaki şeyden. Neyse biraz konuştuk. E, bence İzmir Metro A Ş benim için çok önemli bir kuruluştur. Yani rahmetli e, Piriştina e, şeyin e, Burhan Bey'in döneminde kurulmuştu. Yo, Yüksel Bey'in döneminde mi kurulmuştu? Tam hatırlamıyorum. İzmir Metro A Ş. İbrahim Bey vardı ilk genel müdürü. Sönmez Bey onun yardımcısıydı. Ama Metro İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin temizlik, konfor, güvenlik ve hizmet kalitesi anlamında bir numaraydı. Aziz Bey'in on beş senesinde bu bir numara devam etti. Ama açık söyleyeyim, Tunç Bey zamanında bazı zafiyetler galiba yaşandı. İşte ben bunun için aslında Cemil Bey ile görüşmek istiyorum. Ben yıkamacı yağlamacı değilim. Keşke dün anlattıklarımı akşam, ben mesela Aziz Bey'i ben telefonla arayabilirdim, çıkardı. Bakın muhalife olduğum Ahmet Piriştina ile bile benim bir görüşme şeyim vardı. Vardı millet. Ama inanın bana sevgili başkanlar, e, Sayın Karabağlar Belediye Başkanı, Sayın Konak Belediye Başkanı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, gerçekten yönettiğiniz yerlerde size iletilen vatandaş memnuniyetlerine inanmayın. Kemer altında tam bir kaos yaşanıyor. Basmanede bir korku yaşanıyor. Ben Nilüfer Mutlu Hanım'ın o dün duyduğum sözleri ettiğine inanmıyorum. Ama burada söylemeyeceğim. Çünkü Nilüfer Hanım belediye başkanı olmadan önce kentin doğal dokusuna sahip çıkmak için bir e, mimar, mimarlar odası anlamında gayretler sarf edip zaman zaman belediye başkanlarıyla ters düşmüş bir hanımefendiydi. Ama bakın yine söyleyeceğim. Kim kızıyorsa da dondurma yesin, umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil İzmir kadar. Benim doğduğum ve nasip olursa gömüleceğim kenttir İzmir. Onun için bu kent benim için kutsal. İzmirli olmayanların menfaat oyunlarını canım pahasına teşhir edeceğim. Bakın Bayraklı'da bazı pis kokular var. Balçova'da pis kokular var. Ha, dün Basmane Tepecik hattında inanılmaz pis kokular var. Bak demedi demeyin. Lütfen sayın belediye başkanları, kimin dayatması olursa olsun. Tamam, boyun eğdiniz. Muğla'dan, yok İstanbul'dan, Adıyaman'dan, Malatya'dan, Manisa'dan, oradan buradan İzmir'e bürokrat getirdiniz. Bu bürokratları denetleyin. Bu bürokratlara bırakın ben bila bedel İzmir dersi vereyim. Çünkü bunlar İzmir'e zarar vermeye başladı.
Başladı. Siz kabul etseniz de burası Özgür Özel'in, Veli Ağababa'nın, İstanbul bilmem ne milletvekilinin, Manisa İl Başkanı'nın ya da Manisa Mimarlar Odası'nın e, çiftliği değil. Burası İzmir. Yaşı belki on bin olan bir kent ve kendi gelenekleri, kendi kırmızı çizgileri, kendi hassasiyetleri olan bir kent. Bak Cemil Tugay iki buçuk saat Basmane'yi dolaşmış Orhan abiyle. Çok iyi yapmış. Çok iyi yapmış. Ama Tunç Bey de dolaşıyordu. Umarım Orhan abi e, Cemil Bey'e belediyenin sahipliğinde olan e, su deposunun nasıl vandallarca soyulduğunu da anlatmıştır. Anlatmıştır. Kemer altında, Hisar önünde müthiş bir kaos var. Yani birileri, bilmiyorum kimdir bunlar, herhalde sabahları çıkıyorlar sokaklara, ya provoke etmeye çalışıyorlar, ya söylenmiş bir sözü tahrip edip öyle yansıtıyorlar, ya da maazallah gerçeklik payı var. Ee, Ağustos'a girdik. Hadi Eylül'ü de koyun ama Ekim'den itibaren e, altyapı çalışmaları kemer altında durmuş. Semih kardeşimi tenzih ederim. Ama esnafın söyledikleri bana normal gelmedi. Yani tamam, hepsi, herkes mi yalan söylüyor? Ne münasebet. Yani herkes yalan söylüyor. Bürokratlar, belediye başkanları doğru söylüyor. Yok, öyle bir şey değil bu. Bu öyle bir şey değil. Bakın bu